Başkanımız Ordu Mesudiye Arpalan Köyü Dernek Başkanı, siyasetçi, iş adamı Bektaş. Hoş geldiniz efendim. Sizleri şöyle alabilir miyim? Buyurun efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Başkanım. Sizi şöyle alayım, buyurun. Orada sohbet edeceğiz efendim. Buyurun. Buyurun efendim. Evet değerli başkanım, hoş geldin, sefalar getirdin. Trafiğe kaldınız olsun ama yine de geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş buldum.
Şimdi Sizi şöyle bir tanıyalım. Ondan sonra da sohbet edeceğiz. Buyurun efendim.
Ben TURGUT BEKTAŞ, Ordu Mesudiye Arpalan Köyü Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda Ümraniye İYİ Parti ilçedeyim, görev alıyorum. Burada başta Esinti TV olmak üzere tüm konuklarımıza saygılar, sevgiler, iyi programlar diliyorum.
Eyvallah, sağ olun başkanım. Şimdi başkanım, dernek başkanısınız. Dernek adına neler yaparsınız, ne yaparız, hizmetleriniz nedir? Şöyle bir sıralayalım mı? Biraz sıkıştıracağız size. <laughs>
Ya şu dönemde inan ki dernekçilik çok zor. Tabii derneğin gelir kaynağı bağışlar oluyor, aidatlar oluyor. Bunları ödemede ekonomiden dolayı günümüz belli. Onun için sıkıntı çekiliyor ama çok şükür bizim köylülerimiz gönülleri zengin. Katkılarını yapıyorlar işte. Gurbette, sıladan gurbete dönüp paramparça olan toplumumuzu, örf ve geleneklerimizi unutturmamak için çaba harcıyoruz.
Teşekkür ederim. Tabii ki ileride yine sorularımız olacaktır size efendim. Değerli başkanım, seni biraz sıkıştıracağız, terleteceğiz şöyle. Şimdi bu hafta sonu duyduğuma göre pikniğiniz var. Pikniğiniz ne yaptınız? Projeleriniz nedir? Piknik nerede olacak? Bir anonsunu yapar mısınız? Kimler var sanatçılarınız? Benim dışımda kim var? Benim haberim yok. <laughs> Buyurun.
Allah kısmet ederse 13 Ekim Kavacık'ta Göztepe Mesire Parkı var. Orada tüm köylülerimizle toplanacağız. Sanatçı olarak sunumumuzu Üstad Sedat Duran yapacak. Recep Dönmez sanatçımız var.
Selam olsun onlara da.
Aleykümselam. Tabii sizleri de bekliyoruz. Katılım sağlamanız bizlere onur edecek.
Teşekkür ederiz. Tabii ki ne demek, ne demek, tabii ki baş tacısınız. Şimdi şöyle söyleyeceğim başkanım. Ordu Mesudiye Arpalan köyüne neler götürdünüz? Hizmetleriniz nedir? Şöyle bir anlatır mısınız? Şimdi derneğin içinde kalmıyorsunuz değil mi? Zaten binanın içinde kalmıyoruz. Biraz dışarı çıkıyoruz derneğin, değil mi?
Şimdi üstadım, 4 dönemdir aday olmadığım halde dernek başkanlığına seçiliyorum. Bizim köyümüz İstanbul'dan 1000 kilometre uzaklarda. Gönlümüz hep orada. Cenazelerimiz burada bırakmayız. Hep götürürüz oraya.
Çok güzel.
Fakat köyümüze şu zamana kadar önemli olarak yani altyapı, kanalizasyon dersen bunları CİMER'e 18 tane dilekçem olduğu halde maalesef bir yardım alamadık.
Şimdi şöyle soracağım başkanım, diyorsan cenazelerimizden bahsettik ya, tabii ki buralarda değil, alıp memleketimize, toprağımıza götürüyoruz. Şimdi şöyle diyelim ki birçoğumuzun orada evi yok. Tabii ki aslında böyle konaklama ya da işte taziye evi var mı orada? Mesela diyelim ki İstanbul'dan bir akrabanın cenazesi var, köydedir ya da burada götürecek ama kalacak yeri yok. Mesela öyle bir konaklama yeri var mı, düşünüyor musunuz?
Bizim orada köylülerimiz yani burada ama bir ayakları orada. Herkesin konaklama evi var. 2 sene önceye kadar viran olmuş gibi idi evler. Anne baba büyükler gurbete göç eyleyince, ahirete göç eyleyince tabii ki artık emekli olan gençler, yaşlarımız dönüş yaptılar. İnan ki yani şimdi herkesin köyü var. İşte bu dernek başkanı olarak onu kazandırdık köyümüze. Hem İstanbul'da gurbette evleri var, aynı şekildeki evleri köylerinde var. Bunun için misafir konaklama evimiz yok ama gönül isterdi. Olsa ama köy odamız var. Orada mesela bizim köyümüz 2 mahalledir. Bizim çok güzel bir geleneğimiz vardır. Bayramlarda mesela karşı mahallemiz gelir bizde, sabah namazını bizde kılır komple. Kahvaltımızı yaparız orada. Hep birlikte o köy gezilir ev ev. Daha sonra iki mahallemizin gençleri bir araya gelir. Köyümüzün Kurusekü diye adlandırdığımız bir merası vardır. Orada hep birlikte oyunlar olur. Bu şekilde günü sonlandırırız.
Çok güzel. Peki festivaliniz falan oluyor mu? Yani kendi mesela diyelim ki yayla şenliği falan düzenliyor musunuz kendi köyünüz adına?
Tabii ki yani köylerimiz ya bir bu sene gidemedik. Önceki yani pandemi girdikten sonra hiç gidemedik. Geçen sene burada düzenledik. Bu sene de tekrar işte kısmet olursa 13 Ekim'de olacak.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah devamı da gelir diye düşünüyoruz hocam. Ara ara yine sorularımız olacaktır.
Tabii ki.
<laughs> Ben de dernekçilikten geldiğim için böyle bu konulara biraz daha hassasım. Teşekkür ederim alkışlarınız için. Sağ olun, var olun. Stüdyo hınca hınç dolu. Bugün başkan peşinde getirmiş, herkesi toplamış, Mesudiyeleri <laughs> almış gelmiş sağ olsun. Şimdi başkanım şöyle yine bir sorularım var size. Şimdi diyelim ki ekonomi, bir ailenin ekonomi durumu iyi değil ya da o evde bir cenaze çıktı. O ekonomi olarak siz katkıda bulunuyor musunuz? İşte cenaze, işte kaldırma merasimini, işte yemeğinidir, şunu bunu karşılıyor musunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi hocam tabii ki bunlar derneğimizin başlıca görevlerinden. Köyümüzde Allah'a çok şükür öyle yani trilyonlarca olan zenginimiz yok. Fakat bizde gönlü zengin komşularım, üyelerim var. Şimdi normal iyi günde getirirler işte başkanım şu bir köşede dursun da bu zor günümüzde kalır diye. Veya bir cenaze olduğunda toplanır arkadaşlar, hiç çaktırmadan verilir. O gün o cenazenin işlemleri katılır. Örneğin bir mağdur ailemizin bir zorda olduğu durumunu eşitsek, ben orada grubumuz var. Grubumuzdan bir seslerim. İsim vermem ama. Ne bağış yapanın ismini ne de o ihtiyaç sahibinin ismini.
Aynen öyle başkanım, sağ verdiğiniz sol görmemeli bence.
Evet. Alır ondan. O arkadaşlar bile sormaz. Yani köylüyüm, üyelerim, Allah razı olsun sizlerden de onlardan da. Sormazlar, alırlar, biz de işte bir aracılık köprü vazifesi görür, alır. Onun işte gücümüz yettiği kadar onun ihtiyaçlarını gideririz. Bir rahat nefes almasını sağlarız.
Ne güzel başkanım, vallahi mutlu oldum. Ne güzel böyle. İşte dernekçilik budur değil mi?
Burada
Çünkü dernek niçin kurulur? Hani yoksullara el uzatmak için değil mi? O yüzden varsınız ama yoksa ki hani kendi ekonomimizi düzeltelim de derneği başka. Tabii ki derneğinizin bu arada yeri var mı? Hani kendi mekanınız var mı? Yoksa kirada mı duruyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Üstadım şu an kiradayız hocam, özür dilerim. Fakat işte bu piknikten sonra bir kampanya başlatacağız. O da üyelerimden geldi o teklif. Dediler başkanım, bu dönem ben bırakacaktım başkanım. Dediler yok, bir dönem daha yapacağım başkanım. Bu
Siz bence bırakmayın. 3-5 dönem devam edin. Böyle başkanı bırakılır mı kurban olduğum?
hocam yoruldum ya. <laughs> Üyelerim dedi bu dönem daha yapın. Siz bizlere sahip çıkıp bu hakikaten iki köy olunca dernekçilik çok zor. Dernek başkanlığı daha daha zor. Bir köye yani bir adım daha bir şeye ilgi duy, öbür taraf küsüyor hemen.
Eşit davranacaksınız.
Onu aynı terazede tutmak gerekiyor yani.
Eşitlik var.
Onu da işte Allah razı olsun gençlerimiz, büyüklerimiz, delikanlılarımız, ablalarımız, eşlerimiz hepsi destek oluyor.
Aynen öyle, eşitlik olması lazım.
Onların desteğiyle de çok şükür öyle bir ortamı ortadan kaldırdık. Hepsi abi kardeş gibi.
Bir mahallede düğün olsa öbür mahalle koşar, orada bir cenaze olsa öbür mahalle. Yani acımızı da tatlımızı da hep birlikte, mutluluğumuzu da hep birlikte paylaşırız.
Ne güzel, ne güzel başkanım.
Burada canlı yayında bizleri izleyenler var. Onlara özellikle oğlum Oğuzhan'a, yine dernek yönetiminde medyadan sorumlu İlker kardeşim, İlker Gürtek'ime, yönetimim izliyor onlara.
Selam gönderebilirsiniz.
Yönetimden bazı arkadaşlarım gelemedi. Onlara ayrı ayrı hepsine selamlarımı iletiyorum.
Bizden de selam olsun.
Esinti TV başta olmak üzere.
Eyvallah başkanım, şimdi şöyle yapalım mı? Ordu mesela ben çok merak ediyorum. Ordu'nun hani yöresel yemeklerini. Bir gün şöyle bunun sözünü alalım mı? Değerli Sedat Başkanım da tabii ki müsaade ederse. Şöyle burada sizin tanıtımınızı yapalım. Dernek adına işte yemeklerinizi, yörenizi tanıtsak nasıl olur?
Şimdi hocam güzel olur da bunu ben karar vermeyeyim. Yönetimle bir değerlendireyim.
Evet, yönetimle konuşun, Sedat Hocama dönün.
Bir değerlendirim alalım, sizlere iletelim. Tabii ki olur, niye olmasın ki yani.
Eyvallah. Yani en azından yörenizin işte yemeklerinizi değil mi, böyle yörenizi tanıtmak benim için çok onurdur. Çünkü aslında benim branşım da dernek yöneticilerini, başkanları alıp ya da yöre yöre gezip hani yemeklerini, örf adetlerini burada anlatmaları bizim için çok. Çünkü en azından gençlik çocuklarımıza da gençliklere de bir şeyler anlatmış oluruz. Onlara da bir şeyler vermiş oluruz. En azından kültürümüzü kaybetmeyiz.
Tabii ki bu çok önemli hocam. Yani biz mesela köyde yaptığımız eriştemizden hiç vazgeçmeyiz.
Erişte değil mi?
Kuru ekmek peksimet deriz.
Evet.
O mesela 2 sene hiç dursa ne bayatlar ne bir şeyler o var.
Değil mi? Çok güzel.
Yani var değişik öyle yöremize özel özgü.
Çok güzel. Hocam şimdi burada şöyle tanıtmayalım ama siz yönetimle bir konuşun. Sedat Başkan'la da görüşürsünüz. O gün böyle hani birkaç tane bayan arkadaşlarımızı, yönetici arkadaşlarımızı alırız. Siz değerli başkanımızı da alırız. Hem yörenizi anlatırsınız hem de kültürümüzü, yemeklerimizi tanıtmış oluruz. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Sizi yorduk. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yarınki yine hafta sonraki pikniğinizde bir daha anons alalım. Nerede olacak, nerede yapacak onu bir haberini alalım.
Ne mutlu ki bana sizler gibi değerli hocam, kıymetli üstadım, yine değerli üstadım tanıştım.
Eyvallah.
Allah kısmet ederse pazar günü ayın 13'ünde Kavacık Tabiat Mesire alanında hepinizi bekliyoruz. Bizleri beraber olmanız mutluluk verir bize.
Teşekkür ederiz.
Hep umarım güzel bir program olur. Buradan tüm başta
İnşallah. Tabii ki biz de orada olacağız. Türküler Can, ben de orada olacağım. Sedat Başkanım da orada olacak. Tabii ki teşekkür ederiz.
üyelerim, köylülerim, STK başkanlarım, bizleri sevip sayan hemşehrilerimiz hepsi davetlidir.
Ses, ses.
Teşekkür ederiz.